Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de milli takımımız olan, yani bizim milli takım <laughs> değil, biz çalıştırıyoruz.
Hani söylemeyecektik Portekizli olduğumuzu.
<laughs> Ee, Portekiz milli takımını çalıştırıyoruz. Şimdi burada da e, Yunanistan'la grup maçı oynayacağız. E, Portekiz'de işler iyi gidiyor. Tabloda lider durumdayız. İtalya arkamızda. E, diğer takımların da bu durumları, puanları yakın sayılır hepsinin. Dengeli bir grup.
Yunanistan sondaymış.
Ama dengeli bir grup. altı yedi puan var.
Hı.
altıncı şey on maç oynanacak grupta. altıncı maçlar sonunda liderdik. Şimdi Yunanistan maçı var. Arkasından da e, İsveç maçımız var. Bunları oynayacağız bu videoda da. Hemen e, kadromuz evet bu şekilde. Tamam.
Tamam, Meireles geride mi olacaktı? Hayır. Meireles olmayacaktı.
Meireles yoktu ya kadroda.
Hı.
Şu yedekleri de şeyim. Thiago olacak orada.
Tamam. Ee, Fernandez'i veya...
Şimdi bir tane kaleci, iki tane defans var. Quaresma var sağda, orta saha var, Dani var. Tamam, tam bir dengeli bir şey.
Tamam değil mi? Bu Ronaldo'nun yediği.
Şöyle tamam.
Quaresma Nani'nin yediği.
Evet.
Eder'in yediği Postiga.
Postiga yedi yedeği.
Meireles zaten Thiago demek ki girer.
İki tane defans, sağ bek, bir defans daha.
Hmm. Hmm, tamam.
E, Fernandes'le şeyde Carvalho'da ötekinden yedekleri.
Bur
Buruma fazlalık.
Alves Alves.
Bruno Alves.
Bizim adamımız burada.
Burada bizim adam burada Pepe, Thiago, Veloso. Tamam.
Alves'i takımda bir köşeye çekelim de. Buradan bir iki eleman ayarlasın bize ya.
Diyelim. Söyleyelim bunu.
He?
Alves'e iletelim.
Ronaldo'yu ayarlayamaz belki ama.
Ronaldo zor.
<laughs> Yunanistan, Portekiz.
Evet, Yunanistan deplasmanındayız. Grubun lideri ve son sırası.
Haydi başlayalım.
Allah, senin şeyi yanmıyor.
Geçmemişim ondan.
Niye? Nasıl?
Neyse yürü. Geç geç.
Hadi bakalım.
Hadi be.
Allah. Daha bir de faul yapmışız adama.
Sıkıntı nerede ya?
Bilmiyorum, bu adamlar atıyor yani öyle böyle. Sakın da bizim kaleci de baksana ya.
Hocanın yedi aldığı kadar varmış bu kaleci ya. Oh hocam ya. Pas attıydım valla.
Ronaldo.
Asılı kaldı havada. Adam atıyor ya.
Aha. Aha. Aha.
İşte bu. Affetmedi. Bizim şey Mehmet Topal dediğimiz adam. <laughs> Miguel mi ne bunun adı?
Hmm.
Miguel mi öyle bir şey.
Miguel Veloso.
Ama arkadan çekti, cimdikledi, asıldı, tükürdü, küfür etti, her şeyi yaptı ama.
<laughs>
<coughs> Sokrates.
Oo. Oo, açtı vallahi.
Offside yok mu ya?
Yoktu. İyi, iyi ataktı ama.
Adam niye? Çok pis kaçırdık o zaman adam ya. Hadi be, çok iyiydi ya. Ha? Aldım valla. Vur. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Bir şey unuttum. Ronaldo'yu ortaya alıyorum.
Tamam.
<clears throat> Sola da bir tane Deni mi ne vardı? Heh.
Dani.
Bakayım. Bunları da değiştirmiş. Göndere. Bak.
Lan <laughs> ne diyorsun oğlum ya?
<laughs> Allah Allah, ne sektiriyor? Lan.
Allah, şunu attım. Sakin ya, dur.
Geç abi.
At.
Alır onu abi. Ne yapıyorsun Ronaldo? Vurayım mı dedim oradan?
<laughs>
<laughs> Yok artık. Bak gerçi insan Ronaldo olunca büyük düşünüyor. Gel hemen.
Oh.
<laughs> Abi bu nasıl dışarı gitti ya? He. İç mi vurmuşuz?
Be.
<laughs> İç vuruşu. Haydi at geç. Bak geç şimdi. Çatlat.
Çok bastım be. Hadi be ya.
Abi Ronaldo destan yazdı orada da offside.
<laughs> Offside tamam. <laughs>
Ah be.
Bir şey giriyor oyuna.
<laughs> Bana benziyor lan adam. <laughs> Ana.
Christodopoulos. Christodopoulos.
Christodolopoulos. <laughs> Tekerleme gibi ismi adam.
Daha ismi de yazıyordu. Şey ismi de uzundu. Offside. Offside.
Koşsana kırmızı koş. Koş. Eyvallah. Ben atacağım ben de. Ha, vur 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 vur. Bir daha vur lan.
Ben kaleci canımı sıkma benim.
<laughs> Ah ben atacaktım onu ya.
Bak Mondans.
Oo.
<laughs> Hayır adam. <laughs>
Abi.
Kurtarıyor ya.
Oyuncu kariyeri oynuyor adamın bir tanesi YouTube'da. Kaleci oynuyor. <laughs> Manyak. Adı da Brick Wall. Tuğla duvar. <laughs>
<laughs>
İyi oldu bu ya. Dakika seksen. Yardımcı mı oluyorsun adamlara ne? <laughs>
Maça heyecan gelsin.
Hadi. Şuraya. <laughs> Hadi hadi içerideyim.
Dışarı.
Buraya bir şey at. Oo. Oo. Bu ne lan? Adam gibi sevin ya, bu ne? <laughs> O kadar basan takıma ne oldu değil mi? Mahvoldu ha bak bu hakikaten moral olayı çok etkiliyor ya.
Hmm. Bir anda dörtlük oldular. Salpinkidis.
En iyi vuruşum böyle olsun Lazarus.
Beş yemeyeyim diye uğraşıyorlar herhalde. <laughs>
Ronaldo gol attım ben. İlkini attı herhalde.
Kafayla attı ya.
Bak bak hadi be.
Terentent, terentent.
Hadi.
İyi maçtı. İtalya yenmiş. Avusturya deplasmanda İsveç yenmiş. Herhalde İsveç'le Yunanistan'ın umutları kalmadı herhalde ya. Bakalım.
Biz garanti çıktık mı?
Ronaldo. Va on altı olduk. on var. üç maç var. Yok, garanti değil de Avusturya maçı biraz şey.
Evet. Doğru. İsveç'te oynayacağız herhalde.
İsveç'te oynayacağız. Onlar bitmiş bak. Gerçi ha, onların da şöyle şansı var. Bizi geçme şansları yok da hala İtalya'ya yakalama şansları var.
Hmm.
altı puanlı olanın bile hepsini kazansa Yunanistan on beş olur. Ama tabii ötekiler de kazanacak şey olacak. İtalya, ötekiler bitmiş ya. Bir Avusturya sıkıntı şurada. İsveç'te. İsveç yenen biz de işimize bakalım. Bunu içeride oynayacağız herhalde zaten.
Evet, işte maçımız başladı. Portekiz, İsveç, İbrahimovic, Ronaldo'ya karşı.
Evet. Ronaldo, evet. Ronaldo'yu bu sefer şey aldık. Eder'e <laughs> yedeklere attık.
Postaladık.
Onun yerine Dani'yi on birde başlattık. Yine Meireles var. Oraya Thiago'yu aldık. Kalecileri değiştik. Bir Avusturya tehlike var şurada. İsveç'i de yenersek ama bayağı rahatlarız. Gruptan çıkma adına.
Yalnız az önceki değiş, e, bahsettiğimiz değişiklikleri bir de şekil üstüne gösterelim çünkü bizim dilimizi anlamayıp da bizi izleyenler de var.
Hmm.
İlginç değil mi? otuz, otuz farklı ülkeden izleniyoruz.
Ronaldo şöyle yapalım o zaman. Yani Ronaldo burada. E, Dani'yi aldık Eder'in yerine, yani ve Dani'yi şeye aldık. Thiago'yu Meireles'e aldık. Thiago yine oynuyor. E, Beto'yu da yine Patricio'nun yerine kadroya aldık.
Evet.
Diğer oyuncularımız aynı. Verim aldığımız için aynı on birle devam ettik. Türk Ligi'nde tanıdığımız bayağı oyuncu var şu an sahada. Alves, Meireles'e yedekler arasında bizim takımda.
Hı hı.
Erkan Zengin.
Evet.
Bak.
Al.
Ronaldo!
Oho! O adam gerçek mi ya?
Üzülme birader, ben Ronaldo'nun gol yesem üzülmem ki. <laughs> Normal olur yani. Şuna bak ya. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Bak o kale direğinin başına bir adam dikeceksin, buradan top geçmesin diye tutamama ihtimali var yani. <laughs>
İbrahimovic'i kızdıran hareketler. <laughs>
Hadi canım.
Allah.
<laughs> Allah Allah. Böyle arkadaşım olsa halı saha maçına çağırmam abi. <laughs> Dengeyi bozar.
<laughs> Çataldan çıkmış ya.
Dengeyi bozar bu adam. Ha, yakalayacağız herhalde.
Allah sen de kendin git. <laughs> Ya senin hızın yetişecek. Ya sen yok şu anda.
<laughs> Sağda öyle bir yaratık yoktu.
Aha.
Aa, omuz attı ama.
Yorma gari, bırak adamı ya, öldüreceksin şunu bırak. Hadi güle güle.
Bana müsaade. Bir gol atıp geleyim. Hadi be.
<laughs>
Bu kaçar mı ya? Boşuna koştuk. Fazla rahatlık da iyi olmuyor.
Takıma bizim Ronaldo ya. Sanki geliyordu. Ama almıyorum yani. Ha, kemme.
Eyvah, çok tehlikeli bir yer. Çizgiye adam götüren mi?
Olabilir. Bu mu da yani?
Rezil.
<laughs>
<laughs>
Etme etme. <laughs> Kızdırma.
Gaza gelme, gaza gelme, dur sakin, beraberiz bak, takımız biz.
Tamam.
Ronaldo.
Tamam ya. Ha.
Hayır. Hayır.
Biz takımız nerede?
Oldu mu şimdi?
Abi pas hatası ön geride yapmışız demek ki, anında orta sahada yedik golü.
Yani.
And the goal scorer for Sweden in the fifty-fifth minute, number ten, Zlatan Ibrahimovic.
Sıra Ronaldo'da, hadi. <laughs> Sıyır bu işleri.
Would Adam Wilkes please report to the car in the West Stand? Adam Wilkes, car in the West Stand.
Aç içeri. İçeri lan. Şut atıyordum ben ya.
Ronaldo vurdu. <laughs> Kaç oldu?
Taç.
<laughs>
Niye orada şut vurdun ya?
Gol de o adam şeyini bozmasa.
twenty-one, Kim Källström.
Ya bak şeyde de böyle oluyor. Kariyer mod, pro kariyer oynuyorsun ya. Tam takımı yönetebiliyorsun böyle. Bütün takımı. Kendi oyuncuna geldin bir vurasın geliyor, bir hata yapıyorsun.
Aman aman.
Allah. Oh.
Hadi.
Kötü oldu. İbrahim bak. Sırayı karıştırdın İbrahim. Sıra karıştı. Ah.
Goal for Sweden in the seventy-fourth minute, number ten, Zlatan Ibrahimovic.
Berabere kalsak garanti çıkıyoruz değil mi?
Ya garanti değil abi.
Yok ya, on yedi puanımız olacak. Neymiş bu? Şey.
Hadi be.
Yine Miguel, Miguel midir nedir ya?
Adam iki gol var lan önceki maç.
There will be an extra
Vur lan.
Hadi be.
Hayır.
Aha. Hoca içeri girdi.
Hocam. Gol değil mi?
<laughs> Faul verdi. <laughs> Hadi lan.
Oha hocam ya.
Bunları hiç çalmıyorlar ya. Biz yapsak aynı hareketleri hiç acımazlar ya.
Please remember there will be a fifteen minute delay at the end of the game to allow the visiting supporting supporters to
Neyse Ronaldo
İbrahim, İbrahim
leave.
güzel bir gol attı Ronaldo.
Allah Allah. Üst, üstünde oynadık ya.
Şuna on iki şut atmışız ya.
Üstünde oynadık da olmadı ya. Aa, Avusturya yendi. İtalya berabere kalmıştı. Orada ne oldu o zaman şeyler?
Yine on altı on dört iki maç var. on üç. Ya Avusturya zaten tehlike olacaktı bize. Yenseydik de. Ama yenseydik bayağı şey oluyordu herhalde ya. Garantiliyor gibi bir şey olacaktık. Çünkü altı puan farkımız olacaktı. Neyse zaten şey ederiz.
Kaç maç kaldı?
Onda iki maç kaldı.
iki mi?
Kimle oynayacak onlar ki? Ama biri İtalya, biri Slovenya.
Slovenya'yı yensek yeter ya.
Yani.
İtalya'yı yenersek zaten
Zaten şey diyoruz. Avusturya'nın da ötekileri çok şey görmüyorum. Avusturya İtalya deplasmanına gidecek de. Biz lider bile çıkarız daha buradan ya. İtalya'yı yendiğimiz takdirde. Slovenya'yı da yeneriz zaten. Evet arkadaşlar, bu milli maçtı. Antep maçı bir önceki videoda yer almış olacak. Ee, yenildik. İbrahimovic mi Ronaldo mu tartışmalarına <laughs> İbrahimovic noktayı koydu. Benim dedi ama hala bizim gözümüzde hala Ronaldo yani. Tabi İbrahimovic'i de burada es geçmemek lazım ki ne kadar <laughs> kaliteli olduğunu zaten maçta da göstermiş oldu ama e, geçeceğimizi, devam edeceğimizi, kupaya devam edeceğimizi düşünüyoruz Portekiz'le birlikte.
ona da buradan selam yolluyoruz. <laughs>
Evet, e, Antep maçına şey olacak. E, öbür videoda göreceksiniz. Burada şimdi şey gözüküyor. E,
Şu anda biz bilmiyoruz sonucu. Arkadaşlar biliyor olacak. Çünkü bir önceki videoda izleyecekler ya.
evet, siz biliyorsunuz. <laughs> İzlemiş olacaksınız Antep maçını. Bundan sonraki videomuzda Beşiktaş maçı, Beşiktaş derbisi olmuş olacak. Evet, bizi izlemeye devam edin.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, devamını izlemek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.